Merhaba Yay Burcu. Bildiğiniz gibi 11 Haziran günü sizin burcunuzda bir dolunay var ve bunun için size ufak bir tarot açılımı yapmak istedim. Mini bir açılım olacak. Daha önce yaptığım videolarda olduğu gibi kartları önden çektim. Burada da görebiliyorsunuz. Ve genel enerjilere bakacağım. Bu dolunayın size ne mesaj getirdiğini yorumlayacağım. Öncelikle ana kart, gelen ana kart asılan adam geldi. Fakat ters geldi arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki bildiğiniz gibi asılan adam aslında yani durup düşünmeyi, bir olayları enine boyuna eğip tartmayı, ilerle ve buna bağlı bir ilerlemeyi kaydeder. Bundan bahseder. Yani aslında hani hareket etmeden önce düşünmeyi, işte bir iyice bir tartıp değerlendirmeyi ima eden bir karttır. Fakat bu kart ters geldiğinde hem bu enerjiye giremediğinize dair bir izlenim alıyorum ben. Diğer kartlarla olan kombinasyonlarıyla birlikte. Belki hani bir şeyleri iyi düşünemiyorsunuz, düşünmekten kaçınıyorsunuz, isteksizsiniz düşünmek konusunda, ne yapacağınızı da pek bilmiyorsunuz. Ve belki bazen de hani çok gereksiz sorumluluklara giriyorsunuz. Yani çok düşünmeden kendinizi olayların içine, ilişkilerin içine, sorumlulukların içine atıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Fakat bu dolunay aslında size şunu demek istiyor. Her ne kadar siz böyle bir izlenim içerisinde ya böyle bir süreç içerisinde olsanız da yani değnek kralı ters geldi. Değnek kralının ters gelmesi bence bir yani uyumsuz bir durum var burada demek bence. Yani bazı zayıflıklar söz konusu, bazı gözden kaçan şeyler var kendinizle, kendinize dair ve bunları artık hani güçlü bir şekilde yeniden forma sokmanız, bir şekle şemale sokmanız ve daha böyle kendinize sadık kalacak bir şekilde harekete geçmeniz gerekiyor. Ki bu ölüm kartıyla birlikte geldi. Ki bence bu üçlü kombinasyon, yani asılan adam, değnek kralının ters gelmesi fakat ölüm kartının düz gelmesi bence sizin şu anda bu dönüşümü tam da gerçekleştirmeye başladığınız bir anda olduğunuzu anlatıyor. Yahut bu sürecin tam olarak eşiğindesiniz arkadaşlar. Ya da bu süreç dediğim gibi başladı, dönüşümün başladığı, yeni bir yaşam biçimine geçtiğiniz, belki belli ya artık hani eskiden dediğim gibi hani çok düşünmeden bir şeylerin içine girip çıkıyordunuz, dalıyordunuz, atlıyordunuz vesaire. Yeterince sorumluluk almıyordunuz yani kendiniz bakımından bu içine girdiğiniz sorumlulukların size ne gibi işte hassasiyetler ya da zararlar getireceğine dair.
Ve artık hani bunun aynı zamanda hani değnek kralıyla birlikte ters gelmesi aslında bence evet, yani kendinizi daha zayıflaştırdığınız, böyle belki biraz daha ya kontrolcü bir şekilde ilerlediğiniz de bir tarafı var bunun aslında. Belki böylelikle yani çok düşüncesizce bir şeylere girerek, adım atarak, hep o manada o yerlere, o insanlara eylemlerde bulunarak, aksiyon alarak sürekli sanki kendinizle uyumsuz bir sonuca varmışsınız ya da kendinizle çelişen bir yere gelmişsiniz. Ya da bu ilişkilerde hani öyle olmuş ki sizin çabalarınız, sorumluluklarınız sizin yüzünüze çarpılmış. Size böyle yapmanız istenmemiş, belki öyle bir şey de olabilir ve artık bunun değişmesi gereken bir yerdesiniz siz. Fakat buna rağmen aslında sizin istediğiniz şey de bu yol arkadaşlığı. Yani bu dediğim gibi bu dolunay açılımlarını genelde hani ilişki açılımı olarak yorumluyorum. Fakat ilişki açılımını sadece tabii ki romantik ilişkiler, işte eş, karı koca gibi böyle çok gelenekselci bir yerden yapmıyorum. İlişki açılımı dediğimde bu kendinizle olan ilişkinizde olabilir, çok yakın çevrenizden arkadaşlarınızla, dostlarınızla olan ilişkiniz olabilir, ilişki kurma biçiminiz olabilir, ev hayvanınızla olan ilişkiniz, anneniz, babanız, patronunuz, iş yerinizle olan ilişkiniz olabilir. Her neyse bu konu belli ki sizin hani bağ kurmanızla, yani bu arkadaşlık, dostluk, yol arkadaşlığı konusundaki hassasiyetlerinizle ilgili bir şey gibi geldi bana. Ve belki şimdiye kadarki tavırlarınızda çok da böyle yani bir tutkuyla, bir istekle, bir böyle hani içgüdüyle atıldığınız ilişkiler, bir arzuyla güçlü bir şekilde atıldığınız ilişkiler, dostluklar, işler vesaire bir organizasyondan yoksun kalmış. Yani iyice eğilip, bükülüp, tartılıp, yani ona göre işte sınırlarının, sorumluluklarının iyi belirlendiği, bir şeylerin artık hani çok belirgin ya da anlaşılabilir olduğu sınırların olmadığı bir yerde kalmışsınız ve bu size zarar vermeye başlamış ki tam da bu sebeple zaten ölüm enerjisi şu anda hakim ve artık hani bunu yay dolunayı size düzene sok diyor. Yani aslında bence dediğim gibi bunu herhangi bir ilişkiye uygulayabilirsiniz bu açılımı. Bence siz ilişki kurma biçiminizi değiştireceksiniz. Yani bir şeylere, bir ilişkiye, bu dediğim gibi her türlü ilişki olabilir. İlişim girişimlerinizdeki denkleminizi, yani iç dinamiğinizi yeniden şöyle bir reform etmeniz gereken bir yerdesiniz. Çünkü bu sizin işinize yaramıyor. Hatta bence karşı tarafa biraz böyle hani fazla itici geliyor bile olabilir. Çünkü yani şunun gelmesi, değnek kralının ters gelmesi biraz baskıcı, böyle tiranik bir enerjiden söz ediyoruz. Yani karşı tarafı yoruyor olabilirsiniz. Siz hakikaten sevgiyle, dostlukla, arkadaşlıkla, o duygularla hareket ediyor olsanız da siz kendi içinizde o sınırları iyi düşünmediğiniz ve organize etmediğiniz, neyin içine girdiğinizi tam bilmeden belki o tutkuyla giriştiğiniz için karşı tarafa da biraz böyle baskıcı geçmiş olabilirsiniz ya da karşı taraf sizi biraz fazla ne derler, hani iyilikten maraz doğar tarzı bir enerji, bir laf vardır ya Türkçe'de. Belki öyle bir şey yani, öyle bir yere varmış mesela artık. Yani siz iyi niyetle ne yaptıysanız karşı taraf belki bunu algılayamamış ama burada sınırların olmadığı, belki sizin kendi sorumluluklarınızı ve sınırlarınızı iyi düşünmeyip eğip tartmadığınız için bu da karşı tarafa aslında iyi gelmemiş. Dostluklar, arkadaşlıklar, ilişkiler, sınırlar doğru tanımlanıp doğru işte express yani edildikçe, yani ifade edildiği sürece sağlıklı oluyorlar biliyorsunuz. Yoksa hakikaten işte yani burada mesela 3 tane kadın kol kola girmiş, herkesin kendi işte beraberler ama herkes farklı yerlere bakıyor. Herkesin kendi dünyası var. Ama bir yandan da el ele tutuşmuşlar şöyle aşağıda biraz daha iyi bakarsanız el ele, el sıkışıyorlar. Yani bir anlaşma var burada ve siz bu anlaşmayı yapmak istiyorsunuz ki bu kart da Ay burcunun yani ay destesi ve ay destesi de aslında güvenlikle alakalı bir ve adalet duygusuyla ve güzellik duygusuyla alakalı bir karttır. Terazi burcunda temsil eden bir kart bu aslında. Bence bu kartın gelmesi içten içe sizin dediğim gibi bu yol arkadaşlığına bağlı ve dayalı güvenli bir ev ortamı, ev hayatı yaratmak istiyorsunuz. Güvenli bir bağlanma, ilişkilenme durumu yaratmak istiyorsunuz hayatınızda ve şu anki dolunay süreci de belli ki size hem bu isteğinizi anımsatacak ve hatırlatacak hem de bunu yaratmak için gerekli olan alet edevatın ne olduğunu tanımlamanıza destek olacak gibi görünüyor. Ki sağlıklı, güzel yol arkadaşlıkları kurabilin ve belki hani yeni ortamlara girin. Ama bu ortamlarda da işte dediğim gibi o tutkuyla, sınırlar olmadan, yani böyle bir padala küdele değil de biraz daha böyle düşünceli, ağır kalarak, ağır ilerleyerek gitmeniz gereken bir yerden yaklaşmalısınız ya da duruşunuzu o şekilde ortaya koymalısınız ki zaten tüm bu kartları eyleme dökecek olan hayvan ruhu enerjisi de Oyster yani istiridye kartı geldi. Ki istiridye kartları genelde hani sabrı, işte sır tutmayı ve içten içe yani kendi içimizde taşıdığımız o zenginlikleri temsil eder. Bence siz aslında hani birçok bakımından çok cömert, çok bilge, Kaynakları yüksek, bereketli bir karaktersiniz ve belki o yüzden de ilişkilere girmek, bir şeyler vermek, işte hani kendinizi oralarda göstermek, yardımcı olmak, paylaşmak istiyorsunuz ama bazen o sınırları çizemiyor gibisiniz. Şu an bu dolunayla birlikte bu sınırları nasıl çizeceğinizi daha iyice anlayacaksınız ve bir istiridye tavrını takınarak kendiniz için doğru olan matchleri, doğru olan uyumlu insanları biraz daha böyle dediğim gibi hani sınırlarınızı ortaya koyarak ve fark ederek ve bu sınırları da ifade ederek biraz daha böyle paylaşımcı bir enerjiyle, ama dediğim gibi bu paylaşımı da genellikle sizin kim olduğunuzu, ne istediğinizi ve nereden yaklaştığınızı daha açık bir şekilde ortaya koyarak yapmanız gerekiyor. Göreceğiniz, ya paylaşma bir yandan şey anlamına da gelebilir bu. Aslında belki bir yeteneğiniz var, bir ne derler, bir konuda bir master'ınız var, yani bir iyi yaptığınız şeyler var ve belki bunları gizliyorsunuz bir yandan da. Belki bunları açmak, bunları paylaşmak da size aslında hani o sağlıklı bağlanma ortamlarına çekecek olan şeyler olabilir. Mesela bir yay arkadaşım var. Çok yetenekli bir kadın kendisi. Müzisyen aynı zamanda. Ama tamamen sadece akademik hayatına odaklanmış bir durumda ve hani o müzisyen tarafını çok kullanmıyor, paylaşmıyor. Bence bu hani utangaçlığıyla alakalı bir durum yani. Bir şekilde çok da iyi olmadığını düşünerek geri çekilmiş ama bazen bazı şeylerden çok iyi yapmadan da olsa dünyayla, insanlarla paylaşmak gerekiyor. Yani ben de mesela şu an tarota işte birkaç senedir başladım ama bir şekilde bu enerjiyi dolaşıma sokmak istiyorum. İnsanlarla paylaşmak istiyorum. Sizin yorumlarınızdan ya da benim işte kendi sesimden bile öğrendiğim şeyler var şu anda. Belki biraz daha işte kendinizi daha doğru bir yerden paylaşmayı seçerek, işte sevdiğiniz kanallara girişerek, o kanallardaki insanlarla tanışarak belki, yani içinize kapanıp sıkışmak, böyle çok statik bir yerde kalmak yerine daha paylaşımcı, daha verici ama sınırlarını da koruyan, sınırlarını da bilen, gerektiği şekilde bu hayat arkadaşlıklarında neye ihtiyacı olduğunu karşı tarafa geçirebilen, sağlıklı bir şekilde yaşatabilen bir enerjiyi cisimleştirmenize ve şekle şemale sokmanıza yardımcı olacak gibi görünüyor bu ay. Dolunay. Sizin burcunuzda gerçekleşecek olan dolunay. Evet, dediğim gibi aslında hani ana tema galiba sizin için burada doğru arkadaşlıklar, doğru aşklar, doğru işler yapmak istiyorsunuz siz. Bunun için de doğru fitleri bulmaya ihtiyacınız var. Bunun yolu da Kendinizi, sınırlarınızı bilmek ve bunları paylaşmak, belki hani bazı kendinizi gizlemeden, yeteneklerinizi gizlemeden o hobileriniz üzerinden bile belki kendinizi yeniden dizayn edip ortaya koymanızla başarılabilir gibi görünüyor. Umarım dediğim gibi her şey yolunda gider ve işte bu ölüm sürecini, yeniden doğma sürecini, yeni bir kişisel like reform sürecini mantıklı ve böyle sağlıklı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz ki enerjiler çok pozitif geldi. Bunu yapacak gibi de görünüyorsunuz. Biraz sıkışmış olabilirsiniz ve bu dolunay size biraz daha böyle daha da böyle hani statik ve böyle bloke edilmiş gibi hissettirebilir. Kızdığınız insanlar olabilir, küstüğünüz insanlar olabilir, bana bunu neden yaptı dediğiniz insanlar olabilir ama aslında o insanlar da sizin iyiliğinize hizmet etmiş gibi görünüyorlar. Yani ve kendinizin sorumluluğunu alıp neyi neden yaptığınızı daha iyi ve daha bilinçli bir şekilde yapmanız için bu tepkileri göstermişler. Bu işte yani bu bir, ne bileyim bir arkadaşlık, bir ayrılık, her şey olabilir dediğim gibi. Bir sebebi varmış bunların yani. Bunların sebebi size, yani sen doğru bir yerden kendinle bağlan, sen kendinle bir yol arkadaşlığı kur ki bizimle de bağlanabil, bizimle de gerçekten stabil bir ve aslında ilerlemeci, pozitif ve yapıcı bir arkadaşlık, yol arkadaşlığı ilişkisi içerisine girebilirsin diyor gibi her şey burada. Bu enerjiler zaten aktif olacak. Siz buraya geleceksiniz. Buradasınız da belki. Belki de bunun farkına varmanız gerekiyor. Pozitif geldi her şey. Umarım gönlünüzce olur ve iyi bir Haziran ayı geçirirsiniz. Önümüzdeki ay görüşmek üzere Yay Burcu.